All Star'da dokunulmazlık oyununu kazanan takım belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Haftanın ilk dokunulmazlık oyunu baştan sona mükemmel bir mücadeleye sahne oldu. Oyunun başında kırmızı takım farkı açsa da mavi takım geriden gelerek durumu sekiz yediye kadar getirdi. Oyun on ona geldiğinde herkes oyunun kime gideceğini merak ederken kırmızı takım büyük bir reaksiyonla hem ödülü hem de dokunulmazlığı kazandı. Takım oylaması sonucunda potaya giden isim... Peki siz bu oylama hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce potaya kim gitmeliydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.